Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar. yirmi Temmuz Perşembe bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ercan Havalimanı yeni terminalinin açılış törenine katıldı. Buradan dünyaya bir mesaj veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, uluslararası toplumu Kuzey Kıbrıs Türkiye Türk Cumhuriyeti'ne yönelik hukuki temelden yoksun, tamamen siyasi kısıtlamaları kaldırmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni Ercan Havalimanı'nın açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, dünyaya önemli mesajlar verdi. Uluslararası topluma çağrıda bulunan Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
Uluslararası toplumun haksız ve hukuk dışı uygulamaları nedeniyle Ercan Havalimanı ile yalnızca Türkiye'ye doğrudan uçuşlar gerçekleştiriliyor. Kıbrıs Türkleri Ercan tavsiyeli hava sahası içinde Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü standartlarında hava trafik hizmeti sağlıyor. Havalimanında gelişmiş teknoloji ve Türk misafirperverliğiyle yerli ve yabancı yolculara hizmet sunulmaktadır. Bugün açılışını yaptığımız yeni terminalin ve pistin uluslararası uçuşlar için kullanılacağı günler uzak değildir. Bu vesileyle uluslararası toplumu Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin uğradığı izolasyonu haklı görecek veya haklı gösterecek hiçbir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı bulunmadığını teslim eden dönemin Genel Sekreteri Kofi Annan'ın da çağrısına kulak vererek hukuki temelden yoksun, tamamen siyasi bu kısıtlamaları kaldırmaya davet ediyor. Kıbrıs adasında tahakkümü, gerginliği ve çatışma kültürünü değil, eşit iki devletin yan yana birlikte yaşama idealini destekleyin çağrımı yineliyor. Sözlerime son verirken yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Havalimanımıza adını veren şehit binbaşımız Fehmi Ercan başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, kahramanlarımızı rahmetle yad ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Ya Allah, Bismillah.
Değerli izleyenler, milyonlarca öğrencinin beklediği sonuçlar açıklandı. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy, Yükseköğretim Kurumları sınavının açıklandığını belirtti.
Kıymetli adaylarımız, saygıdeğer veliler.
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca on yedi on sekiz Haziran'da düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavının iki bin yirmi üç Y K S sonuçları açıklandı.
Yüksek Öğretim Kurumları sınavının tamamlanmasıyla birlikte başlayan heyecanlı bekleyiş bugün sona erdi.
Ö S Y M Başkanı Ersoy Başkanlık'ta basın mensuplarına yaptığı açıklamada on yedi on sekiz Haziran tarihlerinde gerçekleştirilen iki bin yirmi üç Y K S'nin tamamlanmasıyla birlikte başlayan bekleyişin sona erdiğini söyledi.
Biliyorum, sınavın ardından heyecanlı bir bekleyiş içerisindesiniz. Yüksek Öğretim Kurumları sınavının tamamlanmasıyla birlikte başlayan heyecanlı bekleyiş bugün sona erdi. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Ö S Y M olarak üç buçuk milyondan fazla adayımızın beklediği iki bin yirmi üç Y K S sonuçlarını açıklıyoruz. Hayırlı olsun. An itibariyle Ö S Y M nokta gov nokta T R adresimizden sonuçları öğrenebilirsiniz.
Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tercih sürecinin de başlayacağını hatırlatan Ersoy sözlerini şöyle sürdürdü.
Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tercih süreci başlıyor. iki bin yirmi üç Y K S tercih işlemleri yirmi yedi Temmuz sekiz Ağustos tarihleri arasında yapılacaktır. Öncelikle adaylarımız ilgi ve yeteneklerini dikkate almalı, tercih etmeyi düşündüğü bölümlerle ilgili meslekleri iyi araştırmalılar. Yayınlayacağımız kılavuzdan bölümlere ilişkin bilgileri dikkatlice okumalarını, tercih sürecinde profesyonel destek almalarını kendilerine tavsiye ediyorum. Yapacakları tercihlerin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Merakla beklenen iki bin yirmi üç Y K S sonuçları açıklandı. Puanlarını ve sıralamalarını öğrenen öğrenciler şimdiki hedefi ise doğru tercihi nasıl yapacağı sorusu oldu. Peki doğru tercih nasıl yapılır? Mahmut Karadağ ve Fatma Kırmızı'nın hazırlamış olduğu özel haberde izliyoruz.
Y K S sınavlarından aldıkları puanlara göre üniversite tercihlerini yapacak olan öğrenciler sonuçların açıklanmasının ardından tercih tarihlerini sorgulamaya başladı.
yedi Temmuz sekiz Ağustos tarihlerinde yapılacak olan tercihlerle beraber öğrenciler istedikleri üniversitelere yerleşmiş olacak. Peki tercih yaparken nelere dikkat edilir, neye göre tercih yapılır ve sıralama nasıl olmalıdır? Sorularının cevabını veren Şanlıurfa Aydınlar Eğitim Kurumları Rehberi Hocası Sait Fethi Aydın şöyle konuştu.
Milyonlarca öğrencinin merakla beklediği sınav sonuçları bu sabah itibariyle açıklandı, yirmi Temmuz itibariyle. yirmi yedi Temmuz itibariyle artık tercih maratonumuz başlıyor sekiz Ağustos'a kadar. Tercihler de en az sınavlar kadar önemli süreçlerdir. Hatta bazen sınavdan da daha önemli olabiliyor. Doğru tercih kaderdir. O yüzden kaderimizi etkileyecek bu tercihlerde ciddi anlamda destek almamız gerekiyor. Tercihler dediğim gibi yirmi, yirmi yedi Temmuz ve sekiz Ağustos tarihleri arasında yapılacak. Ee, bu süre içerisinde ne yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir, öncelikle tercihleri puana göre değil, başarı sıralamasına göre yapılacağını hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Çünkü sınavların zorluğu seneden seneye değişiyor ama başarı sırası çok değişmez. O yüzden tercihlerde kıstas her zaman öğrencimizin başarı sırasıdır. Yerleştirmeye esas başarı sırası. Y sayısal, Y sözel, Y eşit ağırlık dediğimiz yerleştirme puanları çok önemli bu anlamda. Ee, yerleştirme sıraları çok önemli bu anlamda. O yüzden yerleştirme sıralarına bakıp tercihlerini yapacağız. Geçen senelerle kıyaslayıp tercihlerini yapacağız. Ee, bu süreçte dediğim gibi uzmanından destek almanız gerekiyor. Öncelikle e, bir ilgi, beklenti ve yeteneğe göre tercih yapılması gerekiyor. Sonuçta okuyacağınız bölüm bir ömür, e, yapacağınızla iş anlamına geliyor.
Depremzede kontenjanının da önemli olduğuna dikkat çeken Aydın sözlerini şöyle sürdürdü.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ülke, e, memleket, bizim Urfa'mıza da yüzde yirmi beş ek kontenjan müjdesi verdi. Bu çok ciddi bir avantaj. Bu avantajı değerlendireceğiz. E, Ö S Y M tercih kılavuzu yayınlayacak. Orada bu avantajın detayları da ortaya çıkacaktır. Kaç kişi, kaç kontenjan, hangi bölüme? yüzde yirmi beş diye söylenmişti. Göreceğiz. Bu avantajı değerlendireceğiz. Çünkü depremzede kontenjanı büyük bir avantaj. Ee, sadece Şanlıurfa'da ikamet eden öğrencilerin başvuracağı ve e, Şanlıurfa için konuşuyorum tabii ki. Maraş'a, Maraş'taki öğrenci, Urfa'ya, Urfa'daki öğrenci. Bu çok ciddi bir avantaj. Bunu e, değerlendireceğiz. O yüzden tercih süreçleri dediğim gibi kaderdir. Hayatınızı etkileyecek süreçlerdir. Uzmandan tavsiye almanızı e, dilerim.
Konya'da gerçekleştirilen P K K operasyonunda örgütün kurucu üyesi Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan'ın kardeşi Güllüşan Kandemir gözaltına alındı. P K K'nın sözde yurt dışı kasası olarak bilinen Kandemir'in evinden örgüt arşivi çıktı.
Terör örgütünün kurucu üyesi Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan'ın kardeşi olan ve terör örgütü adına yurt dışında toplanan paraları örgüt üyelerinin ailelerine dağıtmakla görevli Gülüşan Kandemir, Konya'da düzenlenen operasyonla yakalandı. Şüphelinin evinden otuz yıllık örgüt arşivi çıktı. Edinilen bilgiye göre Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri P K K terör örgütüne yönelik önemli bir operasyona imza attı. Ekipler emniyet güçlerinin uzun zamandır peşinde olduğu Gülüşan Kandemir'in izine ulaştı. Gülüşan Kandemir'in kardeşlerinden birisinin MİT ve T S K operasyonuyla iki bin yirmi bir yılında Irak'ın kuzeyine yapılan operasyonla öldürülen P K K terör örgütünün kurucu üyesi Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan, diğer kardeşinin ise P K K silahlı terör örgütü kurma, yönetme ve üye olma suçundan ağırlaştırılmış müebbet cezasıyla Bolu cezaevinde yatan Hayati Deniz Kaytan olduğu tespit edildi. Uzun zamandır takipte olan TEM şube ekipleri şahsın Ereğli ilçesinde olduğunu tespit etti. Harekete geçen TEM şube ve Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Gülüşan Kandemir'i düzenlediği operasyonla ikametinde yakalayarak gözaltına aldı. Örgüt üyesinin evinde yapılan aramalarda çok önemli dokümanlara ulaşıldı. Aramalarda bin dokuz yüz doksanlı yıllardan olan örgüt içerisindeki eğitimler, kullanılan güzergahlar, örgütçülerin ağzından yazılmış metinler, cezaevlerindeki terör suçlularının yazmış olduğu mektuplar ve örgütün arşivi niteliğinde on binlerce doküman bulundu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kim veya kimler tarafından ateşlendiği öğrenilemeyen silahtan çıkan mermiyle vurulan bir kişi ağır yaralandı.
Şanlıurfa'da maganda kurşunu bir kişiyi yaraladı. Olay gece geç saatlerde Hasan Çelebi mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre halasının kızının kına gecesine katılan E S masada oturduğu sırada aniden yere yığıldı. Daha önce de bazı rahatsızlıkları bulunan şahsın tekrar rahatsızlandığını tahmin eden yakınları E S'yi hastaneye kaldırdı. Hastanede yapılan muayenede ve çekilen filmde talihsiz şahsın omzundan giren ve iç kanamaya neden olan Kaleşnikov silaha ait mermi tespit edildi.
Yaralı acil olarak Şanlıurfa'ya sevk edilirken iç kanaması nedeniyle hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Polis bölgede inceleme yaparken şahsı yaralayan merminin uzak bir mesafeden ateşlenen silaha ait yorgun bir merminin olduğu tespit edildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Değerli izleyenler, Siverek ilçesinden bir haberle daha devam ediyoruz. Yine Siverek ilçesinde su boru hattı kazısında çalışan işçinin üzerine toprak göçtü. İşçi göçük altında kaldı ve yaralı olarak kurtarıldı.
Şanlıurfa'da su boru hattı kazısı sırasında toprak kaydı, işçi altında kaldı. Kaza öğle saatlerinde Bahçelievler Mahallesi'nde yaşandı. Alınan bilgilere göre Fırat İçme Suyu Projesi'nde boru hattı kazısında çalışan İ A toprak kayması nedeniyle göçük altında kaldı. Olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri çağrıldı. İtfaiye ekiplerinin çalışması sonucu göçük altında kalan işçi yaralı olarak kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül bir dizi ziyaret ve temaslarda bulunmak üzere Türkiye Belediyeler Birliği üyeleriyle birlikte Japonya'ya gitti. Ziyarette deprem konusundaki teknolojik gelişmeleri yerinde inceleme fırsatı buldu.
Türk-Japon Dostluk Grubu heyetiyle bir araya gelen Başkan Beyazgül, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinden etkilenen illerden biri olan Şanlıurfa'da depremin yaşandığı andan itibaren alınan önlem ve yapılan hizmetlerle ilgili tecrübelerini aktardı. Görüşmede depremden etkilenen şehirlerin turizm açısından kalkındırılması konusu da istişare edildi. Türkiye'nin uluslararası yardım çağrısına sessiz kalmayarak Türk halkının yardımına koştuğunu anımsatan Başkan Beyazgül, Japon halkına depremde yanlarında oldukları için teşekkürlerini iletti.
Ona göre kod bina yönetmeliğini geliştiriyor.
Japonya temasları hakkında bir değerlendirmede bulunan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Belediyeler Birliği Başkanımız, Balıkesir Belediye Başkanı, Gaziantep Belediye Başkanımız, Bursa Belediye Başkanımız, Adıyaman Belediye Başkanımız ve yine Belediyeler Birliği heyetiyle birlikte Japonya'dayız. Efendim Japonya'ya geldiğimizde ilk işimiz tabii ki Büyükelçimizi ziyaret etmek oldu.
Akabinde de gerek deprem öncesi veya deprem sırasında bize büyük destekleri olan ve geçmişten bu yana desteğini hep bizimle beraber tutan, altyapı konusunda büyük destekler veren J I C A heyetini ziyaret ettik. Onlara teşekkürlerimizi sunduk.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde yük taşımacılığında kullanılan at arabası sahibinin kontrolünden çıkarak park halindeki çok sayıda araç, araca zarar verdi.
Şanlıurfa'da sahibinin kontrolünden çıkan at ortalığı birbirine kattı. Edinilen bilgiye göre olay Suruç ilçesine bağlı Barış Mahallesi'nde meydana geldi. Yük taşımacılığında kullanılan at aniden sahibi Mehmet Ö'nün kontrolünden çıkarak arkasına bağlı olan arabayla caddede koşmaya başladı. Dar cadde ve sokaklarda hızla koşan at arkasındaki arabayla park halindeki çok sayıda araca zarar verdi. Uzun bir süre cadde ve sokaklarda koşmaya devam eden at duyarlı vatandaşlar tarafından yakalanarak kontrol altına alındı. Atın önüne geçerek güçlükle durdurduklarını belirten vatandaşlardan Mehmet Durmaz, tutmasaydık daha çok sayıda araca çarpacaktı, buna da şükür diye konuştu.
E, vallahi olay biz burada çalışıyoruz, baktık e, at sesi geliyor. At ileriden tabii e, koşarak geliyor. Sahibi yoktur. Yoktu. İleride bir arabaya vurdu. Arabaya vurunca burada dengeyi kaybedip iki tane arabaya çarptı. Biz burada e, beş altı kişi önünü sardık. Sardık vallahi son anda arabayı tuttuk. Ama Allah'a çok şükür. Hem buna vuracaktı, buraya vuracaktı. Yine buna da şükür. Tabii e, Allah yardım etsin. Öndeki iki araba maalesef e, şey yaptı, çok mahvetti. E, buna da şükür. Sahibi de burada.
Haliliye Belediyesi'nin yeni doğan bebekler için başlattığı Hoş Geldin Bebek projesiyle dört bin yüz yetmiş yedi ailenin ilk ihtiyacı olan puset ve çanta hediyeleri hanelere ulaştırıldı.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla ilçe genelindeki hanelere dokunmaya devam ediyor.
Olmuş herhalde. Evet, buyurun. Allah analı babalı büyütsün. Sağ olun. Mehmet Can.
Müdürlük bünyesinde ihtiyaç sahibi ailelere yönelik sürdürülen hizmetlerin yanı sıra gönüllere dokunan projelerle de ailelerin yanında olan Haliliye Belediyesi ilçede dünyaya gözlerini açan bebekleri de düşünüyor.
Hayata geçirilen Hoş Geldin Bebek projesiyle Haliliye'de dünyaya gelen bebeklerin ilk ihtiyaçları olan çanta ve puset hediyeleri ailelerine teslim ediliyor. Ailelerin doğum raporuyla yaptığı başvurunun ardından ekiplerin kapı kapı ulaştırdığı hediyelerle şu ana kadar dört bin yüz yetmiş yedi bebeğin hediyesi ailelerine ulaştırıldı.
Mehmet Can Polat'ın da selamını getirdik sizlere. Müsaitseniz pusetimizi size takdim edelim.
Başkan Mehmet Can Polat'ın eşi Fethiye Can Polat'ın da eşlik ettiği ziyaretlerden duydukları memnuniyet yüzlerine yansıyan anneler, Haliliye Belediyesi'nin yeni doğan bebekleri de unutmadığını ifade ederek teşekkürlerini iletti.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşler Müdürlüğü'nden geliyoruz ablacığım. Bir bebeğimiz
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da dün gece saatlerinde park halindeki bir araç çalındı. Olay yerine giden polis ekipleri çalınan aracı bir saat içerisinde bularak sahibine teslim etti.
Şanlıurfa'da çalınan araç bir saat içerisinde bulundu. Olay dün gece saat sıfır bir sıralarında Haliliye ilçesindeki Emniyet Caddesi üzerinde yaşandı. Ahmet Yıldırım isimli vatandaş arıza yapan aracını yol kenarına park etti. Tamirci getirmek için bölgeden ayrılan Yıldırım döndüğünde otomobilinin yerinde olmadığını fark etti. Araç sahibi Yıldırım durumu polise bildirerek yardım istedi. Kısa sürede bölgeye giderek çalışma başlatan ekipler güvenlik kamerası incelemelerinde aracın gidiş yönünü tespit etti. Yapılan incelemede aracın daha önce birçok suçtan sabıkası bulunan şüpheli tarafından çalındığı tespit edildi. Polis ekiplerinin bir saatlik bir çalışması sonucu bulunan otomobil yokuş aşağı bırakılarak çalınmak istendiği bildirildi. Hırsızın aracı düz kontak yapmaya çalıştığı fakat başarılı olamadığı için aracı terk ederek bölgeden uzaklaştığı tespit edildi. Tutanak tutulduktan sonra aracını teslim alan Ahmet Yıldırım polis ekiplerine teşekkür etti.
Yemin ediyorum size on dakikada arabayı buldular ya.
Karaköprü Belediyesi zabıta ekipleri vatandaş sağlığı için ilçedeki denetimlerini sürdürüyor. Ekipler market, fırın, kasap ve gıda işletmelerinde denetim yaptı ve gerekli uyarılarda bulundu.
Karaköprü Belediyesi'ne bağlı Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde bulunan işletmelerde denetimlerini sıklaştırdı. Vatandaşların sağlığını korumak için ilçedeki market, kasap, manav, fırın ve unlu mamuller gibi işletmelerde hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihlerine yönelik denetim gerçekleştiren zabıta ekipleri fahiş fiyat uygulamalarına karşı fatura fiyatı ve satış fiyatı karşılaştırması da yapıyor.
Özellikle vatandaşların en yoğun şekilde hizmet aldığı marketler ve fırınlar üzerinde denetimlerini sıklaştıran zabıta ekipleri, denetimler sırasında ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol ederken fırınlarda ekmekleri tartarak gramajlarını teyit etti. Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlığı için denetimlerini aralıksız bir şekilde sürdüreceklerini bildirdi.
Şanlıurfa'da yaz aylarında özellikle uyarılara rağmen çiftçilerin hasat sonrası tarım arazilerindeki anızları temizlemek için ateşe verdikleri görüntüleri sık sık ekranlarınıza taşıyoruz. Ne yazık ki diyerek, istemeyerek. E bu durumun önüne geçmek isteyen Şanlıurfa Valiliği çiftçilere bir kez daha uyarıda bulundu. Lütfen anız yakmayalım diye.
Büyük tehlike oluşturan anız yangınları insanların ve hayvanların yaşam kalitesini düşürerek atmosferi kirletmekte. Şanlıurfa Valiliği de artan orman yangını ve anız yangınına karşı vatandaşları uyardı. Valilik özellikle ormanda ateş veya duman görülmesi halinde yüz on iki acil çağrı merkezini bildirmelerini istedi. Sosyal medya hesabı üzerinden uyarıda bulunan Şanlıurfa Valiliği, orman yangınlarının en büyük sebebi insanların bilinçsiz davranışlarıdır. Lütfen ormanda doğaya izmarit, cam ve pet şişe atmayın, ateş ve anız yakmayın. Ormanda ateş veya duman görürseniz hemen yüz on iki acil çağrı merkezini arayın ifadelerini kullandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin kent merkezinde yapımını tamamladığı ve hizmete sunduğu Abide Köprülü Kavşağı viyadükleri trafik sıkışıklığını ciddi oranda azalttı. Hem sürücüler hem vatandaşlar Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e önemli proje için teşekkür ettiler.
Şanlıurfa'da şehir içi trafik yükünün büyük bir bölümünü üstlenen ve ihtiyacı karşılamakta zorlanan Abide Kavşağı, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle yapılan ilave köprüyle adeta nefes aldı. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı, İpek Yol Bulvarı, Necmettin Cevheri Bulvarı, Atatürk Bulvarı ile on sekiz Mart Çanakkale Caddesi'ni birbirine bağlayan Şanlıurfa kent trafiğinin can damarı olan Abide Kavşağı'nın tamamlanmasıyla rahatlayan kavşak, Ulaşım Daire Başkanlığı'nın da yaptığı gece ışıklandırmasıyla bambaşka bir görünüme kavuştu.
Ulaşımda vatandaşları konforlu yollarla buluşturan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, önemli geçiş güzergahlarından biri olan Abide Kavşağı'nda tamamladığı ve hizmete sunduğu açılışının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapıldığı Abide Kavşağı viyadükleriyle şehir içi trafik akışı önemli ölçüde rahatladı. Abide Kavşağı projesiyle ilgili konuşan vatandaşlar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan viyadüklerin kent trafiğini ciddi oranda rahatlattığını belirtti.
Tabii ki eskisine göre tabii ki iyi. Yani güzel oldu.
Tabii çok faydası oldu, çok faydası oldu. Nasıl yani yollar takılmıyor ha, yani arabalar durmuyor.
Trafik yani akışı açılmış, yani daha hızlandı. Yani iyi buldum.
Ya güzel. Yani ona Allah var güzel yani tam storylik bana göre. Geçince insanın gözünü alıyor yani.
Çok süper, güzel değerlendiriyorum. Güzel bir şey. Yani trafik konusunda gayet güzel, rahat. Aynen, süper.
Siverek'te bir evin çatı katında yangın çıktı. Alevler sıçramadan ekiplerin müdahalesi tam yerindeydi.
Şanlıurfa'da bir evin çatısında çıkan yangın paniğe neden oldu. Yangın ilçenin Haliliye mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre ev sahibi ismi öğrenilemeyen bir evin çatı katında henüz öğrenilemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın çatıda bulunan odunlara sıçrayarak büyüdü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangına alt kata ve çevredeki evlere sıçramadan müdahalede bulundu. Yangını kontrol altına alan ekipler soğutma çalışması gerçekleştirdi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ilçeye kazandırdığı kalıcı yatırımlardan biri olan yarı olimpik yüzme havuzu, yaz tatilinde kavurucu sıcaklardan kaçan çocuklar için konforlu bir serinleme yeri oldu.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ilçe gençlerine ve çocuklarına sözünü verdiği kalıcı eserlerden biri olan Eyüp Cenap Gülpınar Yarı Olimpik Yüzme Havuzu, tertemiz suyu, temiz ortamı, havalandırma sistemi ve konforlu havuz keyfi için gerekli tüm olanaklarıyla hizmet vermeye devam ediyor. Yaz sıcaklarında kendilerini suya atmak isteyen çocuk ve gençlerin sulama kanallarında boğulmasının önlenmesi, ilçe gençliğinin sporun her alanıyla tanışması ve konforlu bir hayata ulaşmaları için gerçekleştirilen yatırımlardan biri olan Yarı Olimpik Yüzme Havuzu, çocuk ve gençlerin yanında yetişkinlerin de uğrak mekanı haline geldi.
Gençliğe, eğitime ve spora büyük önem vererek bütçesinin yarısından fazlasını bu alandaki yatırımlara ayıran Eyyubiye Belediyesi, Millet Bahçesi'nde çok sayıda spor alanı oluşturmuştu. Başkan Mehmet Kuş döneminde otuzdan fazla halı sahanın kazandırıldığı ilçede ücretsiz dershane niteliğinde iki sınav hazırlık merkezi de hizmete sunulmuştu. Bu alandaki yatırımlarına devam eden Eyyubiye Belediyesi halen Yenice mevkiinde profesyonel nitelikte çim futbol sahasını da içeren bir spor kompleksi, Batı Kentucky Mahallesi'nde içerisinde spor alanları ve kitap otağının yer aldığı bir kompleksle dört ayrı mahallede kitap otağı yapımına devam ediyor.
Eyyubiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'a teşekkür ederiz.
Artık kanala değil havuza geliyoruz. Eyyubiye Belediyesi'ne, Mehmet Kuş'a teşekkür ederim.
Bu haberle Kanal Urfa'da ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın akşam saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde Mehmet Emin Tapan karşınızda olacak. İyi akşamlar diliyoruz efendim. Hoşçakalın.